Merhaba arkadaşlar, Gözümün odasında hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle beraber başlıkta zaten okudum. Bugün ben diye bir uygulama yapacağız arkadaşlar. Oynayacağız. Ya bir tane uygulama var, bir tane oyun arkadaşlar, ben diye bir uygulama var. Konuşan ben. Bak ben. İki tane neye var. Şimdi bakın bu oyunu biliyorsanız mutlaka yorumlara yazın. Bu arada öbür videomuzda arkadaşlar bakın size çok teşekkür ederim. Bakın öbür videomuzda kaç like atmışsınız? 6000 like atmışsınız abi. Öbür videomuzda 5000 like yerine 6000 like atmışsınız. Size çok teşekkür ediyorum. Like abone için çok sağ olun. Evet şimdi bakın burada doğum tarihini yapacağız. Doğum tarihi kaçtı be? Bir dakika ya. Ama bir şey salladım arkadaşlar artık. Mikrofon şeyi tamam. Her şey tamam oğlum. Şimdi şu elemanı görüyorsunuz. Tamam, evet. Kaç kaldı şimdi? Evet. Bakın arkadaşlar. Şu an benle iyi iletişime geçiyoruz arkadaşlar. Şu tipe bakın.
Şu an benle iyi iletişime geçiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar yani bu ben bildiğiniz köpek moruk.
Arkadaşlar yani bu ben.
Bu ben arkadaşlar yani bildiğiniz köpek var. Bak şu tipe bak.
Bu ben arkadaşlar yani bildiğiniz köpek balık bak.
Şu tipi görüyorsunuz arkadaşlar. Şu tipe bakın. Çok garip bir tip var. Bırak lan gazeteyi artık. Burada yemek yiyor moruk. Bak. Böyle bir garip bu uygulama moruk. Ama onu nereye attığını gördün mü?
Gördün mü?
Göremedim ben ya.
Göremedim.
Bak, şimdi. Ha, nerede? Manyak!
Manyak!
Arkadaşlar ne yaptı biliyor musunuz?
Arkadaşlar ne yaptı?
Arkadaşlar ne yaptı biliyor musunuz? Ne yaptı sence? Onu oradaki şişeyi yere yapıştırdı moruk. O zaman direkt yere yapıştırdı. Bu ne? Çok iyi diyor. Bazı şeyler var tabi, oyunları oynamak ya ama burada oyun yok. Oğlum burada adam akıllı oyunlar yok moruk.
Yok mu?
Ha dur, bir dakika, burada da bir şey var.
Ha dur, bir dakika, burada da bir şey.
Aa dur, bunun adı neydi ya? Bir şey daha mı? Bir şey var böyle. Heh. Bak. Bak. Bak.
Ben.
Gerizekalı. Tıkla şuna.
Ben.
Ne diyecek acaba? Kapıyı kapatıyorum. Telefonu kapattı direkt.
Ben.
Direkt kapattı yani.
No.
No. No. İngilizce'de hayır demek. Ne diyor ya? Tipe bak oğlum, bu nasıl bir tip lan?
Ben.
He. Kapatacak direkt. Dedim oğlum. Ben direkt kapatacağım demedim arkadaşlar. Siz yorumlar yazın.
Ben direkt kapat.
Evet. Şimdi ne yapsak moruk?
Ne yapsak?
Ha. Böyle. İnternet açık kalmış arkadaşlar çünkü reklam girdi. Bekleyeceğiz moruk, bekleyeceğiz. Hadi! Allah Allah, bu ne biçim reklam oğlum? Ya sürekli reklam mı verir arkadaşlar? Neyse dur bir dakika. Heh, tam reklam bitti şimdi. Şurayı kapatalım interneti. Ya! Bir saniye. Bir dakika. Ne yapıyorum ya? Şimdi arkadaşlar bu sonra şimdi. Bu değil ya. Ya ben interneti kapatmadım mı? Allah arkadaşlar. Bir saniye. Bir saniye. Bekleyeceğim bunu. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar, yani beklemek lazım. Heh, dur. Evet şimdi kapatalım bunu. Yetti ya. Şurada çarpı işareti var. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Okey. Bak şimdi size göstereceğim şöyle. Bravo yani. Ne kadar güzel.
Böyle kafasına vuruyoruz ama hiçbir şey olmuyor. Anlamadım mı? Şimdi arkadaşlar ben de biraz konuşmayı...
Arkadaşlar ben
Şimdi arkadaşlar ben de biraz konuşacağız. Yani iletişime geçeceğiz. O ara sonra bakalım. Bak ne olacak çok merak ediyorum. Hemen izleyin videoyu.
de biraz konuşacağım.
İzlemeyi unutmayın arkadaşlar. Mutlaka videoyu izleyin.
Arkadaşlar mutlaka
Burada like'a abone olun.
Aykan abone.
Sizi seviyorum. Şimdi arkadaşlar ben de iletişime hemen bir geçelim. Sus bakalım. Ne ya? Bak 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 bak. Bravo. Ya bunu ayaklara gibi alıyor moruk. Ama anlamadım. Olmadı. Şimdi hemen iletişime geçelim.
Hemen.
Ben nasılsın?
Ben nasılsın?
Gerçekten iyi misin?
Gerçekten iyi misin?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Bak, bak kulağına hep böyle yapıyor. Bak kulak hep böyle.
Bak kulak hep böyle.
Bak şimdi. Ulan ben bir gazeteyi eline almadan bebenle konuşma.
Ulan ben bir gazeteyi eline almadan bebenle konuş.
Delirdim mi ben? Sen ne biçim bir...
Delirdim ben.
Sen ne biçim bir insansın lan? Sana bir de haberci diyorlar falan filan şey diyorlar. Bir sohbet et lan benimle.
Sen ne biçim bir insansın?
Konuşmuyor arkadaşlar, vallahi konuşmuyor.
Haber veriyorlar falan.
Senin gözünde kamera var mı?
Senin gözünde kamera var.
Bu arada arkadaşlar bu benim gözünde kamera var mı? Bu benim gözümde kamera var mı acaba ya? Ben onu çok merak ettim bak. At.
At.
Ne oluyor? Bir şey oldu da. Ben
Ben
kafayı mı yedim?
kafayı mı yedim?
Kafayı zokladım mı?
Kafayı mı zokladım mı?
Oğlum ne diyorum lan ben? Şimdi arkadaşlar ben bu videoyu burada sonlandırayım. Ama ya arkadaşlar kusura bakmayın arkadaşlar, yani böyle reklamlar falan filan girdi ya. Neyse ama bir dahaki videomuz çok güzel olacak. Bir dahaki videomuz çok güzel olacak. Ne videosu çekeceğiz? Bak o. Bu arada arkadaşlar bak bu videonun devamını yani istiyorsanız bakın bu videoya, şu anki bulunduğu videoya kaç bin like artık ezberledim moruk. 5000 like. 5000 like istiyorum arkadaşlar sizden. 5000 like atmayı unutmayın arkadaşlar. Mutlaka 5000 like atın. 5000 like attıktan sonra devamı gelecek arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Devamı belki getiririz.
Bakarız yani. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bu arada 5000 like atın. Bak aşağıda. Ya burada ya burada. Bak iki yerde. Bence buradadır. Şurada ya da yok. Şurada like var. Oraya abanmayı unutmayın. Bak şu aşağıda like var. Orayı 5000 yapalım. 5000 like. Şimdi aşağıda da abone ol tuşu var. Bak bak. Şurada herhalde. Şurada abone ol tuşu var arkadaşlar. Ve şunun yanında da şurada bir çan var. Çana tıklayın. Orada da bildirimler açık olacak arkadaşlar. Çok güzel bir çan var. Çana tıklayın. Orada da bildirimler açık olacak. Bildirimler açık olduğunu zaten emin olursunuz. Dur. Bildirimler açık olmazsa arkadaşlar yani şu olur. Şimdi size söyleyeyim. Bildirimler açık olmazsa yani mesela ben bir tane video attım. O video telefonunuza ya da tabletinize gelmez yani. İnternetiniz açık olsa bile gelmez. Onlar bildirimleri açmayı unutmayın. Bak yanında çan var bir tane. Çana benziyor. Zil, çan, yani kapı çalı, zil çalı gibi bir şey var. Ona basın mutlaka. O çok önemli. Evet. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Abone de olmayı unutmayın sizleri. Çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu arada bundan sonra bir tane papağan diye bir şey varmış moruk. Böyle papağan diye bir şey arkadaşlar. Papağan. Benim konuşan papağan diye bir şey arkadaşlar. O oyunda oynamamı istiyorsanız mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. O oyunu da oynayacağım arkadaşlar. Sizin için o oyunu da oynamaya çalışacağım. Bakalım. Sizler için o videoyu da yapacağım. Beklemede kalın. Hadi şimdi görüşmek üzere. Konuşamadım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bye.